Bir şehirden bir şehre arabanızla tek başınıza gidemiyorsun. Yasak, pandemi. Peki. Ama otobüsle, trenle, uçakla gidiyorsun. Hocam bu bir tutarsızlık ve millet aptal değil. Arabamla gidemiyorum, otobüste gideceğim.
Ya burada bir çelişki var diyorsunuz. Bu çelişkinin.
Hocam peki markete gittim, kitap satışı kapalı, kitap reyonu yok, çocuk kitabı da yok ama dergiler serbest. Hangi dergi? Moda dergisi, bilmem turizm dergisi. Hocam bu ne böyle? Yani birileri kalkıp dedi ki 20 yıl önce Türkiye'de araba yoktu, röntgen yoktu. Ben böyle bir ortamda bir de pandemi musibeti geldi mi ben iyicene paniğe kapılırım. Hocam yani ben kaç yaşındayım? 40 yıldır bu ülkede röntgen araba var. Bir milletvekili yoktu dedi. Var mı? Söyleyin, yoktu dedi. Hocam ben paniğe kapılırım. Hocam pandemiden vazgeçtim. Bu korku beni öldürür. Bir parti başkanı çok değerli, genç, hiç askerlik bedelli yapmış. Şimdi hocam hamasi söylemler veriyor. Kabalık, magandalık, mafyacılık pandemi korkusunu körükler. Bir parti başkanı öbürüne en ağır hakareti ediyor. Zürriyetsiz diyor.
Üstün hocam, Üstün hocam, Üstün.
Çok ayıp. Zürriyetsiz. Öbürü de ona diyor ki adi, şerefsiz diyor. Hocam bakıyorum birbirlerine hakaret ettiler.
Üstün hocam. Tamam.
Hocam bir saniye, birbirlerine hakaret ettiler. Bardan kol kola çıkıyorlar.
Tamam.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Tamam hocam, şimdi şöyle bir müsaade edin.
Hocam bitireceğim.
Habertürk'te yaptığınız pandemiyle ilgili yorumdan sonra hayatınızda neler değişti?
Habertürk'te bir program, eleştirel bir programdı. Benim hayatımda bir şey değişmedi. Ama zannederim bir takım izleyicilerin hayatında bazı değişiklikler oldu. Sokaktaki insanların, kahvede otururken kafede oturanların bana söyledikleri, hocam cesur buldular. Hakaret yok. Hakaret etmiyorum. Kötü bir şey söylemiyorum orada. Fakat cesur. Yani yanar döner değil, korkak değil. Aman efendim, sepet efendim havası yok. Cesur davranışınız bizi yüreklendirdi. Demek ki cesaretle konuşulabiliyor dedi insanlar. Sadece gerçekleri söyledim. Sadece gerçekleri.